Evet, hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız? Geliyor müziğimiz.
Tut elimi buradan gidelim, olmaz demeden dinle beni bir.
Bu kadar mı nefret ediyorsun benden?
Nefret ne kadar büyük bir duygu ya. Çok büyük, taşıması o kadar ağır.
Sen yokken ne gece ne de gündüz.
İçimdeki acıdan öyle büyük duygulara yer yok benim. Sana karşı hissettiğim herhangi bir duygu da yok zaten. Bir ceset çıkmış.
Genç bir kız öldü. Ailesinden göz bebeğini çaldınız. Umudunu.
Borç herhalde.
Damat. Acımasızsın. Sırf bana değil, herkese.